Selam olsun size dostlar. Bugünkü videomuzda itaat, fedakarlık ve inancın ebedi hikayesini yaratan Hazreti İsmail, A S hakkında konuşacağız. Sevgili dostlar, bu çok eski bir hikayedir. Binlerce yıl önce, o zamanlar, Allah'ın peygamberi Hazreti İbrahim, A S vardı. O yüce Allah'a çok itaatkar ve sadık bir kuldu. Bir gece dinlenirken, yüce Allah'ın, "Ey İbrahim, en değerli şeyini benim yolumda kurban et" dediği bir rüya gördü. Hazreti İbrahim, A S uykusundan uyandığında, çok düşünceli oldu. Kendi kendine, bir peygamberin rüyaları yalan değildir. Bu, Allah'ın emridir, dedi. O sırada Hazreti İbrahim, A S in birçok devesi vardı. Belki de bu benim en değerli şeyim diye düşündü. Bu yüzden ertesi sabah, Allah yolunda yüz deve kurban etti. Fakat ertesi gece, aynı rüya tekrar geldi. Ertesi sabah, yine yüz deve kurban etti. Ama hala kalbinde bir soru vardı. Allah'ın benden istediği bu mu? Sonra bir gece yine dinlenirken, aynı kutsal rüya tekrar geldi. Ey İbrahim, tüm değerli şeylerini Allah yolunda kurban et. Senin için değerli ve kıymetli bir şeyi kurban et. Ertesi sabah, Hazreti İbrahim, A S derin bir düşünceye daldı. İki günde iki yüz deve kurban ettim ama Allah kurbanımı kabul etmedi mi? Öyleyse, alemlerin Rabbi olan Allah benden ne istiyor? Çok düşündükten sonra, Hazreti İbrahim, A S Allah'ın, hayatındaki en değerli şeyi benim yolumda kurban et dediğinde, bir deveyi değil, sevgili oğlu Hazreti İsmail'i, A S kastettiğini fark etti. Hazreti İbrahim, A S seksen altı yaşındayken Hazreti İsmail, A S evinde doğmuştu ve bu oğul Hazreti İbrahim, A S için çok değerliydi çünkü Allah'ın rahmetiyle yaşlılığında bu çocukla kutsanmıştı. Bu soyunun devam edeceği ve sevgisinin Hazreti İbrahim, A S in kalbine çok yakın olduğu oğuldu. Fakat alemlerin Rabbi olan Allah, sevgili oğlunu kurban etmesini emrettiğinde Hazreti İbrahim, A S kalbinde kesin bir karar verdi ve şöyle dedi: Eğer bu Allah'ın emri ise, o zaman geri adım atmam. Dünyada hiçbir şey Allah'ın sevgisini ve rızasını kazanmanın önünde duramaz. Bundan sonra Hazreti İbrahim, A S, biricik oğlu Hazreti İsmail'i, A S, Allah yolunda kurban etmeye kesin bir karar verdi. Bu karar kalbine gelir gelmez Hazreti İbrahim, A S, oğlunu çağırdı ve şöyle dedi: Ey oğlum, yıkan ve güzel elbiseler giy. Seni bir ziyafete götürüyorum. Çok sık bir araya gelmiyorlardı. Babasının kendisini bir davete götürdüğünü duyduğunda yüreğinde bir sevinç dalgası kabardı. Annesi Hacer'e koştu ve anne, babamın beni bir davete götürdüğünü söylediğini duydum. Anne, hemen beni yıka ve güzel elbiseler giydir. Babamla davete gideceğim, dedi. Artık sabredemiyorum, dedi. Hacer, seni bir davete götürdüğü doğru mu, diye sordu. Hazreti İsmail, A S, ona sormalısın, dedi. Bunun üzerine Hacer, Hazreti İbrahim'e, A S, sordu. Ey sevgili kocam, duydum ki sen İsmail'i davete götürüyormuşsun. Hazreti İbrahim, A S, Hacer, İsmail'i yıka ve güzel elbiseler giydir. Ben onu davete götüreceğim, dedi. Değerli izleyiciler, birçok kişi Allah'ın peygamberi olan Hazreti İbrahim, A S, in Hazreti Hacer ve İsmail'e yalan söylediğini düşünebilir.
Ama gerçekte Hazreti İbrahim, as, yalan söylememiştir. Derinlemesine düşünürseniz, onun sözleri doğrudur. Hakikate dayanıyordu çünkü İsmail'i Allah yolunda kurban etmek için götürüyorlardı. Bundan sonra Bibi Hacer, oğlu İsmail'i güzelce yıkadı ve giydirdi. Sonra kocasına teslim etmeden önce, "Ey kocacığım, ben İsmail'i çocukluğundan beri hiç öldürmedim ve onu gözümün önünden ayırmadım. Şimdi onu alıyorsun, lütfen Allah rızası için ona merhamet et. İkiniz de dönünceye kadar, her zaman endişeli olacağım ve seni aramaya devam edeceğim," dedi. Bibi Hacer'in bu sözlerini duyan Hazreti İbrahim, as, hiçbir cevap veremedi. Yüreğinde bir fırtına kopuyordu. Bibi Hacer'e hiçbir şey söyleyecek gücü yoktu. Gözlerinden yaşlar akmak üzereydi ama bu gözyaşlarını Allah, alemlerin Rabbi düşüncesiyle tuttu. Bundan sonra Hazreti İbrahim, as, oğlu İsmail'i yanına alarak Mina tepesine doğru yola. Şeytan İblis, Hazreti İbrahim'in, as, yüce Allah'ın emrini yerine getirdiğini ve sevgili oğlunu kurban ettiğini gördüğünde buna dayanamadı. Şimdi İbrahim Allah'ın sadık bir kulu olursa ben buna nasıl dayanabilirim, diye düşündü. İbrahim'i bunu yapmaktan ne pahasına olursa olsun alıkoymaya karar verdi. İşte bu yüzden insan formundaki şeytan ilk önce İbrahim'i baştan çıkarmaya çalıştı. İbrahim, İsmail'den önde yürüyordu ama çok uzakta değildi. Bu yüzden insan formundaki şeytan, İbrahim'i yanına çağırdı ve "Ey İbrahim, ne yapıyorsun? Bu senin tek oğlun ve onu çok dua ettikten sonra aldın ve bu senin yaşlılığının bir işareti. Allah asla böyle bir emir veremez." Ama İbrahim bunun şeytanın bir fısıltısı olduğunu biliyordu. Yerden yedi çakıl taşı aldı ve şeytana şiddetle vurdu. "Uzak dur, lanetli, Rabbim ne emrederse ona başımı eğeceğim," dedi. Bu yere Eczim Ravulvah denir. Şeytan kaçtı. Bundan sonra İblis iyi bir insan kılığında Hacer'e gitti ve "Ey Hacer, kocan İbrahim oğlunu nereye götürüyor biliyor musun?" dedi. Hacer, "Çünkü onu bir partiye götürüyor," diye cevap verdi. İblis güldü ve kadınların çok unutkan ve açık sözlü olduklarını her zaman duydum. Herhangi bir yalan veya aldatmacayla kolayca kandırılabilirler. Kocan seni kandırdı, dedi. Hacer daha sonra bu iyi insan kılığında gelen şeytana, "Ne hakkında konuşuyorsun? Kocam Allah'ın bir peygamberidir. Beni nasıl kandırabilir? Söylediklerine inanmıyorum. Bana gerçeği söyle. Sen kimsin ve neden kocam hakkında bana yalan söylüyorsun? Hemen buradan ayrıl, dedi. İblis, "Ey Hacer, gerçeği söylüyorum. Ama yarın, İbrahim'in oğlu İsmail'i gerçekten kurban ettiğini gördüğünde, o zaman öfken nereye gidecek, dedi. Hacer öfkelendi ve "Tamam, ne söylemek istiyorsun? Sadece açık ol," dedi. "Söyle bana," dedi şeytan, "sana bunu söylemek için geldim." Hacer, dedi, "Bunun hikmeti nedir? Bir babanın masum ve biricik oğlunu kesmesinin hikmeti nedir?" Şeytan, dedi, "Ey Hacer, İbrahim sebepsiz yere İsmail'i kesmez. Alemlerin Rabbi olan Allah, ona İsmail'i kendi yolunda kurban etmesini emretti. Bu yüzden İbrahim, oğlun İsmail'i kesmek için Mina Dağı'na götürüyor. Hala zaman var. Acele et ve İsmail'i onların elinden kurtar. Aksi takdirde İbrahim, Allah'ın emrine uyarak oğlunu kesecektir." Hacer bunu duyunca şöyle dedi.
Eğer alemlerin Rabbi olan Allah, dünyadaki bu kadar insan arasından oğlum İsmail'i kendi yolunda kurban olarak kabul ederse, bundan daha büyük bir fazilet olabilir mi? Sadece bir İsmail değil. Eğer alemlerin Rabbi olan Allah bana binlerce oğul vermiş ve sonra da onları kurban etmeyi emretmiş olsaydı, hepsini seve seve kendi yolunda kurban ederdim. Şimdi anladım ki sen aynı şeytansın, İblis. Beni aldatmak ve yanıltmak için geldin. Allah'a sığınırım. Ben senin neyim ve kim olursa olsun, ey İblis, hemen gözümden kaybol. Sonra onlar da çakıl taşlarını alıp şeytanı kovdular. Bu yerin adı Cemreji Basta'dır. İblis, Bibi Hacer'i kandıramadığını görünce, şimdi gidip bu çocuğu, İsmail'i sınayacağım, diye düşündü. Hazreti İsmail, As, Hazreti İbrahim, As,'i takip ediyordu ve çok geride değildi. İblis ona bir işaretle seslendi ve Hazreti İbrahim'den biraz uzağa götürdü. Sonra, ey İsmail, babanın seni nereye götürdüğünü biliyor musun, dedi. İsmail, A S S, çünkü şimdi beni bir davet üzerine götürüyor, dedi. İblis, ey çocuk, sen çok genç ve masumsun. Kalbin saflık ve cehaletle dolu. Bu yüzden baban seni bir davet bahanesiyle aldattı, dedi. İsmail, A S S, ne hakkında konuşuyorsun? Babam beni neden aldatsın? Ben onun tek oğluyum, dedi. İblis, ey İsmail, bil ki baban seni bir davet bahanesiyle aldattı ve sonra seni kesti, dedi. Seni Mina'nın kaynağına götürüyorlar ve seni kesecekler. İsmail, A S S, bir babanın tek oğlunu sebepsiz yere kesmesi mantıklı mıdır, dedi. Sonra İblis, A S S, dedi ki, Allah'ın emrine uyman için seni Mina Dağı'na götürüyorlar, boğazlanıyorsun. İsmail, A S S, dedi. Bundan sonra Hazreti İsmail, A S S, İblis'e taş atmaya başladı. Bu yere Jamra al-Kakba denir ki Rami Cemarat adıyla yapılır. Bu olayın anısına, hac yapanlar hala şeytana taş atmaktadır. Sonra Hazreti İbrahim, A S S, oğlu İsmail'i alarak Mina Ovası'na ulaştı. Ayrıntıları Ruh Allah'emanidir. Bunu yapmadan önce Hazreti İbrahim, A S S, oğluna danışmak istedi. Ey oğul, rüyamda seni boğazladığımı gördüm. Şimdi bana ne düşündüğünü söyle, dedi. İsmail, A S S, ey baba, ne yapmak istiyorsan yap. İnşallah beni sabredenlerden bulacaksın, dedi. Hazreti İbrahim, A S S, İsmail'den, A S S, böyle bir cevap duyduğunda çok mutlu oldu. Sonra İsmail, A S S, babasına dedi ki, ey baba, kurban kesmeden önce, bazı isteklerimi dinle. Eğer bu sözlerimi kabul edersen, huzur bulurum. İbrahim, A S S, dedi ki, ey oğul, isteklerini dile getirebilirsin. Onları yerine getirmek için elimden geleni yapacağım. İsmail, A S S, şöyle dedi, birinci isteğim şudur, beni kesmeden önce ellerimi ve ayaklarımı sıkıca bağlayın. Çünkü hayvan kesim sırasında ellerini ve ayaklarını da dövüyor. Eğer bu başıma gelirse, bana karşı bir saygısızlık olur ve ölmeden önce babama karşı hiçbir saygısızlık yapmak istemiyorum. İkincisi, beni keserken gözlerinizi bir bezle sıkıca bağlayın. Çünkü kesim sırasında gözleriniz yüzüme düşerse, bana merhamet edebilir ve vazgeçebilirsiniz. Yüzümün, alemlerin Rabbi olan Allah'ın emrine uymanıza engel olmasını istemiyorum. Üçüncüsü, kesimden sonra eve döndüğünüzde, kanımla ıslanmış bezi sevgili anneme verin ve ona selamlarımı iletin. Ayrıca, ona bu fedakarlığı sayesinde cennette birlikte olma fırsatını elde edebileceğimizi söyleyin. Ayrıca, ona Allah'ın bize emrini yerine getirmeyi nasip ettiğini, bu yüzden Allah'a şükretmesini ve benim için hiçbir şekilde üzülmemesini söyleyin. Oğlunun bu sözlerini duyan Hazreti İbrahim, A S S, çok duygulandı. Bir ip ve bir bez çıkarıp İsmail'in, A S S, ellerini ve ayaklarını bağladı. Sonra bir bez çıkarıp onun yardımıyla gözlerini bağladı ve İsmail'i, A S, yere yatırıp katletti. Ümmetin büyüğü ve Peygamber Hazreti İbrahim, A S S, elinde bir bıçakla ayakta duruyordu. Önünde Allah'ın emriyle kurban etmeye hazır olduğu biricik oğlu İsmail vardı. İbrahim, A S S, kalbini öyle güçlendirmişti ki artık dünyadaki hiçbir güç onu Allah'ın emrini yerine getirmekten alıkoyamazdı. Oğlu, oğlunun boynuna bir bıçak dayayacaktı. Allah'ın sevgisine dalmıştı. Bu manzarayı gören yer ve gök melekleri hayrete düşmüştü. Her taraftan fetih ve Allah'ın kutsallığı ilan ediliyordu. Sonra İbrahim, A S S, boynuna bir bıçak dayayıncaya kadar oğlunun Rabbi olan Allah bıçağa şöyle emretmiştir. Ey bıçak, dikkat et, İsmail'in boynundaki bir kılı bile kesemeyeceksin. Eğer İsmail'e dokunursan seni cehennem ateşine atarım. Hazreti İbrahim, A S S, Allah, Allah en büyüktür demiştir. Bıçağı salladı, fakat bıçak Allah'ın emrini duymuştu ve Allah korkusundan tek bir kılına bile dokunamadı. İbrahim, A S S, bıçağı bütün gücüyle sallamaya devam etti, fakat amacına ulaşamadı. Bunun üzerine İsmail, A S S, oğluna şöyle dedi: Ey baba, belki de bana olan sevginden dolayı bıçağı kuvvetle sallayamıyor. Bıçağı bütün gücünle salla. Eğer Allah'ın emrini yerine getiremezsek, o zaman biz de cevap vermek zorunda kalırız. Hazreti İbrahim oğlunun sözlerini duyunca bıçağı daha da kuvvetle salladı. O anda, alemlerin Rabbi olan Allah, Hazreti Cebrail'e, A S S, Ey Cebrail, cennetten bir koç al ve İsmail'i kaldırıp yerine koy, diye emretti. Hazreti Cebrail, A S S, bir anda cennetten bir koçla geldi. Değerli dostlar, bunun Hazreti Adem'in, A S S, kurban ettiği aynı cennet tatlısı olduğunu belirtmekte fayda var. Allah onu cennette saklamıştı. Cebrail, A S S, İsmail'i alıp yerine cennet koçunu koydu. Bu sırada Hazreti İbrahim, A S S, bıçağı son kez tüm gücüyle salladı. Bıçağı salladı ve koç orada kurban edildi. İbrahim, A S S, oğlunu kurban ettiğini anladı ve Allah'a hamdolsun, dedi. Ve İsmail'in yanında durduğunu ve kurbanın cennetten bir koç olduğunu görünce, bu sahneyi gören İbrahim, A S S, Hazreti Cebrail'e sordu, Ey kardeş Cebrail, oğlumu kurban edemediğim için Allah kurbanımı kabul etmedi mi? Hazreti Cebrail, A S S, dedi ki, Allah'ım, emrini yerine getirmek için sevgili oğlunu kurban etmeye çalıştım ve oğlun da kendini kurban etmeye tamamen hazırdı. Allah ikinizi de sınadı ve ikiniz de kazandınız. Bu nedenle Allah cennetten bir koç gönderdi ve onu kurban etmeni sağladı. Bunu duyan İbrahim, A S S, Bir kez daha alemlerin Rabbine şükretti. Allah bizi, kendi rızası için her fedakarlığı yapan Hazreti İbrahim ve İsmail, A S S, gibi kılsın ve bize tam bir iman, sabır ve emrine tam bir itaat bahşetsin. Amin, ey alemlerin Rabbi. Sevgili dostlar, videomu beğendiyseniz lütfen videomu beğenin ve kanalıma abone olun. Allah bizi salih kulları arasına katsın. Amin.